Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size zümrüt yeşili yazmam ve ipimle biraz böyle değişik çıkıyor şu an ipin ve yazmanın rengi ama bildiğimiz zümrüt rengi arkadaşlar. Güzel bir model göstereceğim. Tek sıra. Aslında ben bu yazmaya, bu oyayı başladım ve inşallah bitireceğim. Size de böyle bir kenarını bitirdim hatta oyamın. Size de yapımının videosunu çekmek istedim. 21 numara tığ kullanacağım. 137 numara altın başak ipim var. Yazmam Payidar marka, tığlamam 2 zincirli. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yazmam zümrüt ama burada çok değişik bir renk çıkıyor şu anda. Evet, tığlamamız da böyle. Hemen ben oyama geçmek istiyorum. Size oyamı bir kenardan gösterip sonra da yapımına geçeceğim inşallah. Şöyle bir başını yaptım, ütüledim. Şuradan başladım bakın. Ve ütüledim. Böyle tek sırada kibar bir oya, çeyize yapıyorum bunları. Böyle bu sıra benden bu şekilde düz renk yazmalara tek sıra oyalar göreceksiniz. Bu yönde bir siparişim var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Şimdiki kızlar, genç kızlar diyeyim, çeyizlerine böyle oyaları daha çok tercih ediyorlar. Bunu da size söyleyeyim. Siz de müşterilerinize gösterin arkadaşlar. Böyle tek sıra düz renk yazmalara kibar oyalar tercih ediliyor. Ağır oyalardansa. Evet, böyle birçoğunuz bu oyayı belki bilirsiniz. Çok da kolay bir model. Bunun videosunu çekeceğim size. Evet, böyle. Hemen şu kenardan başlayayım. İncilerim plastik inci. Ve incilerimi ipe geçirdim arkadaşlar. Ütülerken de şunu söylemek istiyorum size. Ütü konusu da çok soruluyor bana ama hiç ütü videosu çekmek istemiyor canım. Çünkü çok kolay yani bunun videolanacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Normal bir şekilde yazmayı tersinden doğru ütü masamıza koyduktan sonra ütüyü şu şekilde ittire ittire ütülüyorum arkadaşlar. Boncuklara hiçbir şekilde ütüyü değdirmiyorum. Çünkü boncuklar erir ütüde. Yani soyulur. Eğer ütülemeniz, yani boncukları da ütülemeniz gereken bir model olursa, ki böyle modeller var. O zaman da üstüne bir bez koyacaksınız. Öyle çok yüksek olmayan bir ısıda ütüleyeceksiniz. Hemen ben şimdi oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şurayı bir tamamlayayım. Şimdi size sıfırdan başlıyormuşçasına anlatacağım. Zaten kolay arkadaşlar. Şöyle yazmamı da bir düzgün sermek istiyorum.
Evet, şimdi ipimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra bir tane örümcek çekiyoruz. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına batıyorum. Ben 3'e battım. Benim tığlamalarım gördüğünüz gibi biraz böyle geniş geniş. Eğer çok sıkı tığlıyorsanız 4. tığ battısına ya da 5'e batmanızı tavsiye ederim. Çünkü oya hem sıkı tığlayıp hem de 3'e batarsanız çok üst üste olur. Güzel görünmez. O yüzden uygun bir şekilde batın arkadaşlar. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın altından girdim. İpimi aldım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Evet, burada bir tane boncuk yolluyoruz. Bakalım. Ben şimdi o boncuğu nasıl yollayacağım? Evet, ben ipe boncuk dizmeli oyaları çok sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten karışıyor. Bakın benim şu an burada karıştı. Şimdi ben bunu bir çözeyim önce. Evet, böyle olunca parmağınıza istediğiniz kadar ip de dolayamıyorsunuz. Evet, her neyse, şimdi boncuğumu aldım. Buraya boncuğumu kapatıyorum. Buradaki trabzanıma 4 tane sık iğne yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4. Kalan kısma da 6 tane sık iğne yapacağım. Toplamda 10 tane olacak. Devamı gibi sayabilirsiniz. 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptıktan sonra bir de tığ battısına batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir. Şu boncukların hepsini bitirene kadar anlatayım bari. Bir tane örümcek yapıyorum. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına battım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın altından girdim. İpimi aldım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane boncuk yolluyoruz şimdi. Evet, bütün ipi çözdüm <laughs> yine parmağımdan. Boncuğumu yolladıktan sonra yine sarıyorum. Boncuğumu kapattım. Şimdi buradaki üstteki trabzanıma 4 tane sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Devam ediyoruz alt taraftan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de aynı tığ battı içine battım, kapattım, bir zincir. Bir tane örümcek. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın altından girdim. İpimi aldım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane boncuğumu gönderdim. Boncuğumu kapattım. Trabzanıma 3 tane, 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Alt kısma devam ediyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bir tane daha göstereyim. Örümceğimi yaptım. Tığıma iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane boncuğumu gönderiyorum. Boncuğumu kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kalan kısma da devam ediyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir. Evet, son bir tane kaldı. Onu da yapayım. Sonra bir daha oyamı göstereceğim size. Evet, bir örümcek, iki defa doladım. Üçüncü tığ battısına batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Trabzanıma bir küçük trabzan daha yaptım. Boncuğumu aldım. Kapattım boncuğumu. Buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Devam ediyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle de geçireyim, ilmeğim bozulmasın. Evet, bakın bunlar ütüsüz. Oyayı çok sıkı bir şekilde yaparsanız elinizden sanki böyle ütülüymüş gibi çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok zarif bir oya arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Günlük kullanmaya, hediyelik, çeyizlik. Çok güzel bir model ve çok kolay. Böyle bir oya çok rahat bir günde bitirilir desem diyemiyorum. Yani herkesin işi var, gücü var. Ama ben şöyle söyleyeyim. Ben bir oturuşta bir başını çok rahat oyaladım dün akşam. Sonra daha fazla yapmak istemedim. Videosunu da çekecektim çünkü. Bir anda bitiririm diye korktum falan diyormuşum. Çok güzel arkadaşlar ve kolay bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.